Bilirsiniz bu canlı. Bir dakika arkadaşlar, canlıya bakıp geleceğim. Dondurabiliyor muyum? Evet. Arkadaşlar bana ID size ID'mi göstereyim bir dakika. Şöyle yaparsam ki. Arkadaşlar ID numaram Deniz R V C C bunu yapacağım diye canlıda mıyım diye bakalım. Büyük ihtimal canlıdayım ama bilmiyorum. Canlıdayım galiba. Aynen canlıdayım. Şimdi oyun oynamaya geçelim arkadaşlar. Bilirsiniz. Tabii ki de katıl.
This is my backyard!
Kimse yok.
Buradan.
Here comes Pam!
Baby
Así me gusta.
Ben bu oyuna 2 sene, ay bir sene önce başladım.
Let's go!
Abi. Şu an kaç kişi canlı?
Let's go!
Hiç kimse yok. Biraz canlı. O zaman ben internet kasıyor ya arkadaşlar. O yüzden ben böyle abi çok ne? Yani şimdi YouTube'dan bir tane Türk YouTuber'ı izleyeceğim. Fortnite ile ilgili. Bu da Samet Parlak. <laughs> Bunu izleyeceğim.
Arkadaşlar, kıyamet makinesi yavaştan hareketlenmeye başladı ve şu anda birinci aşamada olduğunu düşünüyoruz. Ayrıntılardan video içerisinde bahsedeceğiz. Aynı zamanda Oro acaba Midas mı? Elimize bir görüntü ulaştı ve bunun hakkında konuşacağız. Fakat öncesinde sizlere mağazayı göstermek istiyorum.
Burada niye internet kasmıyor?
Gördüğünüz gibi ninja kostümü geldi. Sizlere destek olabiliyorsunuz.
Vallahi kasmıyor burada.
Evet arkadaşlar, oyun içine şu an giriş yaptık. Sizlere teorilerimizden bahsedeceğiz. Ekipçe hazırız. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu arada yeni bir transferimiz var arkadaşlar.
Dur onu şöyle yapalım. Çeke çeke.
Ege'nin efsane teorileri var. Bu videoda sizlere bahsedecek. Ben şimdi başlangıç olarak bir başlatayım arkadaşlar. En büyük, en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar, biz Oro'yu Midas'ın düşmanı sanıyorduk. Ama Oro Midas'la aynı kişi olabilir diyorlar. Yani ölmüş hali gibi bir şey olabilir. Çünkü aynaya baktığında Midas bir fotoğraf bulduk.
Ne?
Karşısında Oro'yu görüyor. Yani Midas'ın yansıması Oro çıkıyor arkadaşlar. Sizce aynı kişi olabilir mi? Kafalar çok karıştı yani. Ben onu görünce kafam bayağı karıştı açıkçası, onu söyleyeyim arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Herkes yoruma yazsın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Teori videolarından daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumları okuyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar siz ne diyorsunuz? Aynı kişi olabilir mi? Lan adam girdi, bu ne?
Olabilir abi çünkü hani intikam için geri döndüğü zaman belki onu öldüren kişilerden intikam almak için geri dönmüş olabilir.
Abi benim kafam çok karıştı. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Elvan sen söyle.
Ben size geçen videoda söylemiştim ya, Oro ile Midas savaşmayabilir. O aynısı olabilir demiştim hatta size de siz inanmamıştınız. Sen dedin öyle bir şey olamaz.
30, 60, 90 nak. Bir de arkadaşlar Oro haricinde şu an kürede arkadaşlar bir hareketlenme var. Şu an kürenin birinci aşamada olduğunu düşünüyoruz ve bu kürenin toplamda 3 aşama olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu küre aşama aşama hareketlenmeye başlayacak ve en son aşamadan sonra kürenin odadan yok olacağını göstermiştik zaten bir önceki videoda ve etkinlik sırasında bu kürede bir şeyler olacak. Yani bir hareketlenme, bir şeyler olacak. Bunu da söyleyelim. Arkadaşlar sizce küreye ne olacak?
Bilmiyorum ya, olabilir.
Bu aşamalardan sonra neler olabilir? Yorumlarınızı alalım.
Ben söyleyeyim.
Evet.
Birinci aşamasını zaten görmüştünüz yani dün gördünüz hatta.
İnşallah Fortnite'ın şeyi unutulmaz ya diye
Aynen, birinci aşaması dün geldi arkadaşlar. Fotoğrafı da koyacağız.
İkinci aşaması da arkadaşlar efsane, ikinci aşaması süratlenmeye başlıyor yani hızı artmaya başlıyor arkadaşlar, bilginiz olsun.
düşünüyorum.
Üçüncü aşaması ondan da dehşet vahşet yani, onu da söyleyeyim arkadaşlar.
Dehşetli vahşet.
Onların fotoğrafları var mı Elvan? Üçüncü aşamanın falan.
Aynen var var var.
Tamam arkadaşlar, bunları size gösteririz o zaman videoda, siz görürsünüz.
Ekrana koyarız.
Evet arkadaşlar, bir de yeni teori ekibine bir arkadaşımız katıldı.
Alayım.
Ege katıldı. Ege, sen de teorilerinden bahsetmek ister misin kardeşim?
Abi bahsedeyim. Şey var abi. O küre şeydeki mahzen şeyindeki Nexus'a çok benziyor. Onu buldum şeyde araştırırken.
Aynen şey diyorsun değil mi? Bu böyle robot eventi vardı arkadaşlar eski.
Ganimet günündeki.
Ganimet gününde.
Tamam, ben de robot böyle alıyor ortadaki küreyi.
Aynen.
Değil mi? O küreye benziyor.
Evet. Aynen.
Ben canlı yayında
Ne o küre mi eklenmiş yamalara?
Güç gelmiş.
Onun Peki bu aynı küre mi?
Evet, birebir aynısı zaten.
Aynı mı Ege?
Hatta bir şey
Çok benziyorlar.
Nexus diyor.
söyleyeyim mi?
Öyle.
Fortnite'ın kurucularından birisi geçen yayın yapmıştı. O yayın yaparken arkada o kürenin şeyini koymuş.
Oha, gördüm gördüm.
Nasıl söyleyeyim? O oyun.
Olabilir ya.
Adam var ya bilerek koymuş ha, onu bilerek ayarlamış Fortnite,
Büyük ihtimal olacak ama bilmiyorum.
Aynen
ben söyleyeyim.
Olabilir yani.
sızdırmış işte orada.
Bilerek arkadaşlar. Adam Epic Games'in kurucusu.
Geldi geldi.
Epic Games'in lan o teori yapacağız bana diyor.
Ana.
Ne? Aa, ben videoda hiçbir şey anlamadım. Şu an canlıdaymışım. Ben video bitti zannettim. Bir dakika biraz daha izleyelim. Sonra canlı biter. İzlemeye devam.
Tamam.
İşte oyun kapanmıştı falan. Orada aşağıda masalar vardı ve biz bir hata yaptık yazıyordu o masalarda İngilizce şekilde. Şimdi o iki masaya tıkladığımızda bir daha hata olmayacak gibi bir şey yazıyordu abi. Şimdi biz bu küre patlarsa işte belki bir daha hata yapmayız. Yani bir başka bir hata yapmadan geri eski hayata gidebiliriz.
Ben buraya kadar izlemişim.
Oy, eski harita teorisi geldi arkadaşlar. Katılıyor musunuz? Tuvalet teorisine yazın.
İlk kez tuvaletin teorisini sevdim.
Sevdin değil mi? Mantıklı geldi bana da bak. Eski şeylerle bağdaştırdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tuvalet. Yani mantıklı olabilir, her şey olabilir. Çünkü arkadaşlar dediğimiz gibi bu sezon diğer sezonlar gibi değil.
Canlı bitti zannettim 10 dakikada.
Yani diğer sezonlarda bir tane olay oluyordu. Şu an her şey karıştı ve gitgide her gün yeni şeyler geliyor. Burada tactical var, almak isteyen savaşmışsın. Nereye kaçıyor? Sık sık sık. Aa, at kafası seni. Bana sıkıp kaçabileceğini mi sandın sen? Sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Benim dayımın çocukları. Kafa.
Evet, söyleyeyim mi ben şimdi bir şey?
Söyle söyle, devam et, yarım kaldı.
Evet. Geçen videoda arkadaşlar ekrana koymuştuk. Bu yeni savaşçı geldi işte Fedai'de falan demiştik.
Bence bu video bu kadar yeter. Bir de size savaş biletini göstereyim arkadaşlar. Bir şey diyeceğim, bir dakika ben bir canlıma bakacağım. Acaba nasıl gözüküyor, güzel mi değil mi diye. Şu an 12 dakikadır canlı yayındayız. Güzel. Kimse yok mu? Yok. Canlı. Neden olmuyor? Bir dakika ben. Nerede bu? Heh. Tamam. Gerisi doğru çıktı. Bunu izledim ben. He, şöyle yapalım. Daha ne Savaş bileti.
Like chapter 2, everything like that. So make sure you watch the end to see the tier 100 skin, and also I'm going to be showing you a secret at the end, but let's just get into it.
Bu değil, ha bu.
To create my own Battle Pass. I created skins, emotes, backblings, pickaxe,
Bu biraz ilerleyelim. Bu karakter diyorlar. Bu zaten Midas'ın odasının sağ üstünde resminde bilmiyorum. Gelmez diye düşünüyorum ama yine de. Yani bence alakasız mı? Çok değil ama. Kaz biraz hiç kimse. Alakası yani. Bu da gelebilir çünkü onlar gider. Kedi değil mi? Bilmiyorum. Teneke. O çok anlamadım ki. Bu ne alaka? Denizde acaba yapıyorsa galiba. Bilmiyorum. Ne? Anlamadım. Bu çantası mı? Böyle çok berbat bir. Sağ Black Knight. Senin kızı. Sağdaki görenler bu yorumlar sevinirim. Olmayanlar çok iyi abi o. Bu hali daha güzel. Ama güzel.
Bu canlıyı bitiririm. Black Knight. Çok sevdiğim bir, istediğim skin %100. Ama o ne be? Skin ne? Ben tek şu ilk şeyi gördüm. Ne bu? Bu ne? Aa, Mera varmış. Bu ne? Çok kötü abi bu. Bunu almam ben. Bir tane daha onun civarında bir şey video. Aa, o tırmık ne? O tırmık mı? Ha bu Aqua mi? Aquaman gelecek diyorlardı da 50'ye kadar. Güzel olabilir abi. 50'ye olursa çok güzel karakter aslında. Bu kadar mı? 5 tane. 50'ye kadar yapmışlar. Bu kadar. O zaman 10 dakika nerede abi? Neyse arkadaşlar. Bugünlük canlı yayınımızın sonuna gelelim. Daha Ana bu çok iyi ama. Çok çok iyi. Yani arkadaşlar böyle canlılar istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp ve bildirim açıp beni desteklersiniz. İstemiyorsanız like atmayıp kanala abone olmayıp zil butonlarına basmayıp beni böyle canlılar istemiyorsanız bunları yapın. Görüşürüz. Bir dakika. Ne? Heh. Görüşürüz. Tam 20 dakika açacağım. <laughs> Bye. Bye.